iki bin yirmi altıya girerken kimsenin sana söylemediği on gerçekten bahsedeceğim. iki bin yirmi altı seni kurtarmayacak. Ama bazı gerçekler var ki onları görürsen hayatın değişir. Birinci gerçek, kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Ne kader, ne insanlar, ne de zaman. Sorumluluğu almıyorsan bedelini ödersin. İkinci gerçek, iyi niyet bilinçsizse işe yaramaz. Bilinçaltı neye programlıysa hayatın oraya akar. Üçüncü gerçek, geçmişin bitmedi, sadece üstünü örttün. Bastırılmış her şey iki bin yirmi altıda daha sert çıkar. Dördüncü gerçek, zihninin kontrolü sende değilse hayatın başkalarının kararlarıyla şekillenir. Beşinci gerçek, dua ediyorsun ama hala teslim değilsin. Teslim olmayan kalp ilahi akışı yaşayamaz. Altıncı gerçek, aynı düşünceyle farklı bir sonuç beklemek ruhsal bir yanılgıdır. Yedinci gerçek, hastalıklar tesadüf değildir. Beden, bilinçaltının en dürüst tercümanıdır. Sekizinci gerçek, herkesi memnun etmeye çalıştıkça kendini kaybedersin. Dokuzuncu gerçek, kuantum niyetle değil farkındalıkla çalışır. Ne olduğunu farkında değilsen ne çektiğini de bilemezsin. Ve onuncu gerçek, iki bin yirmi altı seni sınayacak. Ama bilinçliysen bu bir sınav değil, bir sıçrama olur. Hazır olmayan için yıl değişir, hazır olan için ise kader.